Merhaba, günaydın. Ee, bir video çekmeye uygun gördüm tekrar. Çünkü e, bir şeylere açıklık getirme amaçlı. Yani burada çok bir aydır yaşadığımız için bu süreci birazcık tecrübemiz var. O yüzden Türkiye'ye aktarmak istiyorum. Çünkü e, gerçekten bizim halimize gel, geldiği zaman Türkiye'nin, İstanbul'un özellikle ne olacağını hiç hiç tahmin edemiyorum. Çok çok ciddi boyutlara ulaşabilir. E, evinizden çıkmayın. Bugün mesela cuma namazına gitmeyin, evinizde kılın. E, maçlara gitmeyin. E, okula gitmeyin. Mümkün mertebe, eğer mümkünse iş yerinize görüşün, evden e, işlerinizi yapın. Burada öyle bir sistem yaptılar. Yapabiliyorsun, yapabiliyorsunuz. Biliyorum birçok şey yapılamıyor ama e, yapmaya çalışın. Birbirinize misafirliğe gitmeyin. Kadınlar toplanıp işte bir, birbirlerine görüşmeye, evlerde görüşmeye dahi gitmeyin. Gitmeyin. Biz gerçekten çok büyük bir e, kaosun içerisindeyiz. Bugün hasta olan bir insan, koronavirüsü kapmış bir insan hastaneyi aradığı zaman e, evine birisini gönderiyorlar. O da ne zaman olduğu belli değil. E, eğer durumu, yani nefes alıp verebiliyorsa evde tedavi görüyor. Hastanelerde yer yok. Eğer hastaysanız mutlak suretle e, bu konuyla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın verdiği hastanelere gitmeniz gerekiyor. Sakın acil servislere gitmeyin. Normal hastanelerin acil servislerine gitmeyin. Çok tehlikeli. Orada virüsü herkese yayarsınız. Böylece bütün doktorlar da hastalanır. Sizinle ilgilenecek hemşireler de hastalanır. Lütfen bu dediklerimi dikkate alın. Ee, bunun haricinde söyleyebileceğim. Eğlenceyi unutun. Unutun. Çünkü e, biz bunu yaparak çok büyük kayıplar verdik İtalya'da. Her geçen gün kabus artıyor. Ee, şu anda benim bulunduğum yer, İtalya, yani bulunduğumuz yer e, şey olarak, iş yeri olarak en yoğun bölgesidir yaşadığım yerin. Hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse yok. Yasak. Dışarıya çıkmamız özel izinler haricinde yasak. O yüzden sizden tek ricam e, biraz olsun dinleyin ve evinizden çıkmayın. Çıkmayın çünkü artık genç yaşta dinlemiyor. Herkesi vuruyor. Evet, atlatabilen